Çocuklar teknolojiye bağımlı bir şekilde büyüyor. Bunlar beyin gelişimini nasıl etkiliyor?
Çocuklarda beyin gelişimini etkileyen faktörler anne karnındayken başlıyor.
Yetişkinlerde beyin sağlığını korumak için neler yapmalı, neye dikkat etmeliler?
Beynin gelişimini etkileyen nedir? Çocuğun uyku düzeni.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Melis Hanım.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ediyorum. Sizlerle tekrar yeniden bir yayında buluşmak daha ayrı bir güzellik, daha ayrı bir iyilik verdi. Teşekkür ediyorum.
Bizler için de aynı şekilde hocam.
Sağ olun.
Yine çok güzel konu başlıklarımız var. İlk olarak dilerseniz şu konuyla başlayalım. Çocukların beyin gelişimini konuşalım. Çocukların beyin gelişiminde hangi faktörler etkili? Tabii artık teknoloji çağındayız. Çocuklar teknolojiye bağımlı bir şekilde büyüyor. Artık ellerinde telefon, tablet, bunlar beyin gelişimini nasıl etkiliyor? Bu soruyla başlayalım. Merak ettiğim başka konular da var.
Teşekkür ediyorum. Şimdi çocuklarda beyin gelişimini etkileyen faktörler anne karnındayken başlıyor. Yıllardır söylenen işte annenin hamilelik dönemindeki beslenmesi, ona destek olacak olan multivitamin minerallerden hangileri verilebilir diye. Son 10-15 yıllık dilim içerisinde folik asitin anne hamileyken verilmesinin çok olan katkısı, hep bunlar konuşuldu. Arkasından omega 3'ün de hamilelik döneminde artık verilmesi gerektiğine dair yazılar, yayınlar var. Bu omega 3'ün kendisinin verilmesi de yine çocuğun beyin gelişimiyle etkili. Özellikle anne rahmindeyken çocuk gelişim süreci tamamlanırken bu gerek kas iskelet sistemi gerekse diğer organlarla beraber beynin de belli bir gelişim süreci var. Bu dönem içerisinde annenin beslenmesi çok önemli. Annenin kan değerleri çok önemli. Bunların da kadın doğum hastalıkları uzmanı tarafından sadece çocuğu doğurtmak, annenin sağlıklı bir doğum süreci tamamlamak olarak değil, aynı zamanda eş zamanlı olarak doğacak olan çocuğun da beyin dahil olmak üzere tüm organlarının gelişimini tamamlamak üzere beslenme programı veya egzersiz şeklinde olmalı. Hatta ve hatta yine yapılan bazı çalışmalarda anne karnındayken çocuğun özellikle böyle 8-9. Aylara geldiği anda dış ortamdaki şiddetten, sesten, gürültüden, kavgadan negatif olduğuna dair yazı yayınlarımız var. Bu yazı yayınlarda da yine çocuk gelişimini etkiliyor. Beyin gelişimi derken sadece beynin kendisinin kütlesel olarak gelişimi değil, ruhsal anlamda da bir gelişim dönemi var. Bunların da kendisi çocuğun anne rahminde son 3 aylık dönem içerisinden başlayıp doğduktan sonra annesinin emzirmeye başlaması veya kucağına almasıyla beraber onun kokusunu aldığı andan itibaren anne ile bebek arasında bir duygusal temas kuruluyor. Ve annenin kokusunu aldığında mesela ağlayan çocuk susar, anneyi ister. Artı ev içerisinde anne babanın yine ikili ilişkileri, ev içerisindeki mutluluk veya şiddetin kendisinin çocuğun beyinsel gelişimine katkısı var. Özetle beslenme anne rahmindeyken başlıyor. Annenin beslenmesine paralel olarak doğumla beraber yine çocuğun kendisinin beslenmesi, vitamin, mineral desteği ve çocuğun gözünü açtığı andan itibaren ve hatta bundan önceki hamilelik sürecinin son 2-3 ayı içerisinde de ev ortamındaki şiddet veya mutluluk veya duygusallık ne varsa hepsi çocuğa yansıyabiliyor. O yüzden hem ruhsal hem bedensel anlamda gerçekten sağlıklı bir birey istiyorsak bunları tamamlamak gerekiyor. Birinci özelliği bu. Arkasından beynin gelişimini etkileyen nedir? Çocuğun uyku düzeni. Çocuğun uykusu. Hani söylerler uyusun da büyüsün diye, uyku esnasında growth hormon salınıyor. Bu büyüme hormonu. Büyüme hormonu kendisiyle beraber çocuğun kendi büyüme sürecine katkısı sağlıyor. Erişkin insanlarda da cildin parlaklığını sağlıyor. Burada çocuğun kendisinin uykuyla beraber düzenli egzersiz, hareket. Bunları biz kendi çocuk dönemimizde oyun olarak görürdük, hareket ederdik, tüm eklemlerimiz çalışırdı. Artı oyun esnasında farklı maruz kaldığımız sorunlara çözüm aramaya çalışırdık. Veya arkadaşlarımızla beraber işbirliği yaparak rakip karşı tarafı nasıl yeneriz, nasıl hamle geliştiririz gibi bir takım düşünsel eylemler de mevcuttu. Yani hem bedensel hareket hem düşünsel eylem mevcuttu. Bugünkü konu, geldiğimiz nokta teknoloji.
Evet.
Evet, teknoloji güzel bir şey. Gerçekten güzel bir şey. Ama çocuk yaştan itibaren şu anda benim gördüğüm, benim karşılaştığım manzara, çocuk oturuyor, karşısına iPad'i veya cep telefonunu koyuyorlar. Müzikli, şarkılı bir oyun. O oyunu çocuk izlerken kaşığı dahi anne baba tutup çocuğu besliyorlar. Bakın, çocuk kaşık tutma becerisini elde edemiyor.
Evet.
Onu ağzına götürünce koordinasyonu sağlayamıyor. Bunlar hep beyin gelişimiyle ilgili. Koordinasyonu sağlayamadığı için de ileride bu tür becerileri yapmakta zorlanıyor. Beraberinde çocuk direkt o iPad'e veya telefona baktığı zaman oyunu izlerken yemeğin rengini, tadını, birçok şeyini pas geçiyor. Anlayamıyor, o ayrımı yapamıyor. Çocuk beyni doğduğu anda bembeyaz bir boş sayfa gibidir.
O gördüğüyle, kokladığıyla, dokunduğuyla, hissettiğiyle bilgilerin hepsini alıyor ve o aldığı bilgiler o beyaz sayfanın içini dolduruyor. Biz çocuğa şimdi kalkıp da onu izlerken yemeğini yedirirsek biz o sayfanın o kısmını boş bırakmış oluruz. Ya da çocukların kendisi o ekranın karşısında saatlerce kalıyor. Son yapılan çalışmalarda dikkatle ilgili olarak 12 saniyelik dikkat 8 saniyeye kadar düşmüş. O yüzden de şu anda gençler dahil baktığımız zaman dikkatte ciddi bir dağınıklık var. Konuyu toparlayamıyorlar. Şimdi anne baba diyor ki çocuğum doktor olsun. Kendi mesleğimden örnek vereceğim. Güzel, hoş doktor olsun. Alıyor, test tekniğine göre çalışıyor. Test tekniğine göre yapıyor. Artı özel derslerini alıyor ve sınavda başarılı oldu. Tıp fakültesini kazandı gitti. Derslere de çalıştı, okudu, diplomasını aldı. Ama çocuğun kendisi evde dahi konuşmak yerine yanındakine yazışarak haberleşiyorsa bu çocukta iletişim bozukluğu gelişiyor, beyin gelişimi adına da. Çünkü etraftaki, yani bize bu özellikler boşuna verilmemiş. Koklama, tatma, duyma, dokunma. Bunların hepsi doğayı tanımamızı, ona göre korunmamızı sağlayan etkenler.